Arkadaşlar boss'a girdik. Crystal Sage boss'umuzda. Üzerimde gördüğünüz gibi Pyromancer değil. Geçmedim. Pyromancer seti var. Magic'e Damage Absorption'ı bayağı fazla. İşe yarayacağını umut ediyorum. Şimdi ikinci phase'e geçiyor bu da. Biraz daha sıkıntı phase. Geldim sen ölebilirsin. Sensin. Güzel, hallettim. Crystal Sage'in Soul'u. Çok iyi. Buradan sonra da sanırım başka bir map'e geçiş vardı. Şurada artık var. Bakın. Eski setimizi çekelim gene. Titanite olur. Burada da var. Güzel. Buradan da bir tane. Bir büyücümüz var. Burası oraya bağlanıyor. Bir tane daha geliyor. Vuracağım var. Bir şey var mı? Yok. Tamam. Büyücüye gidelim. Büyücüyü biraz çekebilirsek çok iyi olur. 22 ama ya. Bilmiyorum. Yakınlaşır mısın? Yakınlaşmaz. Yakınlaş. O zaman ben giderim. Hem de gizli gizli.
Peki de arkasından böyle vurdun mu? Tamam. Bir Herald setimiz var. Merak ettim. Herald, Herald, Herald. Gayet iyi duruyor aslında. Ama ağırlık olarak çok fark var. Diğer eşyalarının da durum ne? 2.4 bizimki mesela. 2.4'ten düşük olup resistance'ları yüksek olan bir şey varsa onu giymeyi tercih ederim. Yani. Fire Keeper seti. Etek. Yani. Brigand şu anda en iyisi ya gördüğüm kadarıyla. Buradan devam ediyoruz. Burada bir bonfire'ımız var. Buradan aşağı gidiş mi var bir de ekstra? Aa, evet. Loot varmış. Orada bu ne? Sen nesin? Hayır ya. Yapma şunu. Savunmamı kırdı. Evet. Ulan ben yapamıyorum bunları. Vallahi. Üstüne çullanalım. Gel gel. Nasıl kaçtın ondan? Neyse. Normal vurayım ben buna. Çok iyi kaçıyorsun. Vay. Bak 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 hareketlere bak. O zaman bunun tadına bak.
1500 soul geldi. Paladin'in külleri. Çıkan şey buradan. Burası da zaten Cathedral of the Deep'e bağlanıyor. Sonraki map'imiz olacak. Şimdi Purification Woods'a geri dönmeden önce, gerçi Firelink'e Firelink Shrine'e gidelim. Arkadaşlar selam. Kaldığımız yerden seriye devam ediyoruz. En son Crystal Sage'i temizlemiştik. Oradan bir sonraki haritaya giden Bonfire'ı açmıştık. Fakat bu kısımlara devam etmemiştik. Şimdi bu kısımlara devam edelim. Ağırlığımı bayağı azalttım bu arada. <clears throat> 30'un altına indirdim. Flynn'in yüzünü taktım. Şu anda hasarımız 250. Fallen Knight setimiz burada. Belki bunu da takabiliriz aslında Sorcerer yerine, bakalım. Al. Yengeçleri öldürelim ki şimdi keseceğimiz yaratıklar bize sıkıntı çıkarmasın. Yaratık dediğim NPC tarzı şeyler aslında. Oo, iki kere niye bastım ya? Burası... Oo, yakalandık. Orada hiç yürünmüyor ya. Çok vurmasın. Biraz daha az vursaymış. Bu da bizi yavaşlatıyor. Biraz daha. Çok değil. Ben bilerek kaçmadım herhalde kurtuldum diye ama sanırım öldürecek. Evet. Evet, ikinci yengecimizi de öldürdüm. Great Swamp Ring çıktı arkadaşlar. Pyromancy büyülerini boostlayan bir. Oo.
Bakalım nasıl bir şeymiş. Aa, ve hafif. Çok iyi. Güzel. 2, 4. Yani bir bakalım. 1, 3. Oo, bu daha iyiymiş. Bunu giymem o zaman. Bunu giyerim. Onun dışında biraz daha physical'ı biraz daha düşük. Fena bir set değil ama zırhı çok ağır. Burada gene buna gideceğiz maalesef. Ama şapka bayağı iyiymiş. Şimdi Brigand 1.8, Sorcerer 1.4 ama diğer damage'ler de. Absorbation'lar artıyor. Yani belki Brigand da olabilir. Sorcerer güzel. Burada Sorcerer'ı gene tercih edeceğim. Ama 30'lu geçiyoruz bu sefer de, o yüzden kullandığımız şeyi değiştirmemiz lazım. Şimdi bu mu bu mu? Tabii ki de bu. Evet. Kaç olduk? 28 8. Gayet güzel. Tamam. Burada NPC'lerimiz var. Tek biri gelirse tek biriyle savaşırsanız daha iyi olur. İkisi beraber zor olabiliyor. Gel gel. Diğeri gelmesin de ne olursa olsun. Ne yapıyorsun lan? Manyak. Oo, ne yedik? Ne yemeyecektik? Bundan çıkan eşya Great Club. Silahı çıkıyor. Çift elli kullanıyor bazı. Aa, tek elliye geçti. Güzel. Çift elliye geçince bazı ataklarını bloklamaya, daha doğrusu engelleyemeyebiliyorsunuz kendi ataklarınızdan. Nasıl bir vuruş ya? Vallahi bende yok öyle şeyler. Çok havalı. Güzel. Bunu da hallettik. Bunda da Exile Great Sword. Bakalım.
Nerede ya? Hah, burada. Aslında gayet iyi. Fena değil. Olabilir. Takılabilir. Şimdi buradaki lootların hepsini aldık mı? Evet, sanırım aldık. Burada zaten çok yürünmüyor. Şu kısım kalıyor geriye. Burada bir yaratığımız var. 4 vuruşta ölüyor zaten. İçeri gittiğimizde burası Abyss Watchers'a giden kısım. Bunu başka bir yerden açacağız. Burada bir Dark Knight'ımız var. Black Knight daha doğrusu. Bunlar gerçekten büyük hasarlar verebiliyorlar. Bir Ember patlatalım. Tamam. Biraz daha açık alana gelirsen sevinirim. Çok vurdu. Ah be. Arkasına geçmeye çalışıyorum da geçemedim. Great Sword düştü. Vay, hem de tek seferde. Çok iyi. Ultra Great Sword. C, D. Vay, harika. Şimdi bunlar tabii dexterity'miz yetmiyor. Ona da bir ara yükseltme yapacağız. Burada Twin Blades'imiz var. İkili kılıç. Nasıl bir şeymiş? E, C. Güzel duruyorlar. Baron Call. Buradan da yukarı çıkıp solda son loot'umuzu alalım. Evet, yine bir temiz çıktı. <clears throat> Şimdi bu alanı komple temizledik. Sanırım şuraya baktık mı hatırlamıyorum. Şuradaki yaratığı da bir halledelim. Yapma. Neredesin ya?
Burada çok fazla toksik yaratık var. Tamam. Sol tarafı komple temizlemişiz. Güzel. Şurada bir loot kalmış. Dream Blossom olur. Aynen. Her şeyi almışız. Şimdi buradaki düşmanları da kestiğimize göre iyice şöyle sollu giderek şunu da alalım. Diyeceğim de bunu nereden alıyorduk? Şuradan atlayarak alıyorduk. Evet. Aynen, buraya çıkamayız. Sonra şu tepeye çıkmamız gerekiyor. Çıkalım. Buradan şöyle olduğunu tahmin ediyorum. Evet. Golden Falcon Shield. Güzel bir peri kalkanı. Burada da bir soul'umuz var. Buradan devam ettiğimizde bizi Great Swamp karşılıyor. Bu bataklık bölgesi gerçekten oldukça büyük ve karmaşık olabilir. Şura nereydi? Şöyle bir gidelim. Ha, Bonfire. Güzel. Oturabiliriz. Bonfire'ın olduğu kısım Farron Keep'in başlangıcı. Yukarıda da farklı bir yol var mıydı? Ona da bakalım. Bu da o Black Knight'ın olduğu kısım aslında. Evet. Tamam.
Şimdi bu bölgeye şimdi şu an hemen devam etmek istemiyorum açıkçası. Burada bir gizli duvar var mıydı? Yoktu galiba. Evet. Şöyle bakalım. Bu bölge çünkü oldukça büyük. Ama bu bölgenin ikinci kısmı daha zorlayıcı. Şu an ilk kısımdayız. Belki bilmiyorum ya. Oraya da buraya yaparız, oraya yapmayız. Ama katedralden gitmek bana daha mantıklı geliyor şu anda. Çünkü biraz daha küçük ve basit. O yüzden bu bölümü burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Sonraki bölümde görüşürüz.